Merhabalar, Önel Yayın Evi'nin hazırlamış olduğu DİZGE üç dört yaş eğitim setini inceliyoruz. Sizlere biraz Önel Yayın Evi'nden bahsetmek istiyorum. Almanya'da bin dokuz yüz seksen ikiden beri eğitime hizmet veren Önel Verlag, bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da faaliyete başlamıştır. Ayrıca e, Alman lisanslı LÜK eğitim setlerini YUP adı altında e, yirmi sekiz yıldır Türkiye'de faaliyete sunmuştur. Bu eğitim setleri elli farklı ülkede ve yirmiyi aşkın dille çocukların eğitimine katkı sağlamaktadır. Eğitim setimizi tanıyalım. Eğitim setimiz DİZGE eğitim seti, dikkat ve işitsel zeka geliştirme seti olarak geçmektedir arkadaşlar. Eğitim setimizin toplamda on tane eğitim seti kitapçığımız, bir tane uygulayıcı el kitapçığımız bulunmaktadır ve bir tane de e, lisanslı şu şekilde kontrol kutumuz bulunmaktadır arkadaşlar. Bu eğitim setimizin en önemli özelliği dikkati geliştirme ve işittiğini duyabilme. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken uygulayıcı el kitapçığı ile ilerlemeniz olacaktır. Çocuğunuza e, normal kitapçığı vereceksiniz. Yani şurada görmüş olduğunuz e, işitsel odaklanma bir kitabını misal veriyorum. Veriyorsunuz arkadaşlar. Çocuk bununla işlem yapacak. E, siz ebeveynler de uygulayıcı el kitabını kullanarak çocuğunuzu yönlendirmeniz gerekmektedir. Bu eğitim setimiz tamamen işittiğini algılayabilme ile alakalı olan bir eğitim setidir arkadaşlar. Eğitim setimizin içerisinde toplamda yüz tane farklı etkinliğimiz bulunmaktadır. Şimdi eğitim setimizin kazanımlarına geçelim. Eğitim setinin kazanımları: algılama, kavram ve sistemli düşünebilme yeteneğinin gelişimi, dikkati belirli bir nokta üzerinde yoğunlaştırabilme, kendi başarısını ölçebilme ve özgüven kazanabilme, düşünerek öğretme ve düşünerek öğrenme, kendi zekasıyla doğruyu ve yanlışı ayırt edebilme, el, göz ve beyin koordinasyonu sağlama, kolaydan zora öğrenmeyi kolaylaştırma, etkin katılım ile kalıcı öğrenme, yaratıcılığa destek ve teşvik, bireysel çalışmaya teşvik. Evet arkadaşlar, şimdi ise eğitim setimizin kitaplarını tanıyalım. İşitsel odaklanma bir, işitsel çağrışım, İşitsel bellek, fonolojik farkındalık, işitsel odaklanma iki, işitsel odaklanma üç, işitmatik, işitsel tamamlama, işitsel organizasyon bir, işitsel sıralama, işitsel organizasyon iki olmak üzere toplamda on tane kitabımız mevcut. Şimdi arkadaşlar eğitim setimizin oynanışına geçelim. Evet arkadaşlar, eğitim setimizin oynanışı şöyle. E, işitsel odaklanma bir kitabımızı alıyoruz önümüze, açtık. Kontrol kutumuzu tam ortaya gelecek şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Kontrol kutumuzu açıyoruz şu şekilde. Eğitim setimin uygulayıcı el kitabını da açtım.
Şimdi arkadaşlar yukarıda görmüş olduğunuz üzere bizim taşlarımızın resimleri bulunmaktadır. Taşlarımızı yukarıya geçireceğiz. Ev taşımızı alıyoruz. Ev resminin olduğu yere, alana koyuyoruz. Kalp taşımızı aldık, yerleştirdik. Ördek taşımızı aldık, yerleştirdik. Şöyle hızlı hızlı yerleştirelim. Şimdi eğitim setimizin oynanışına gelecek olursak arkadaşlar yönergemiz yazıyor yukarıda. Burada arkadaşlar küçük küçük e, görsellerimiz bulunmaktadır. Yani e, bu sıraya göre taşlarınızı hareket ettirebilirsiniz. Çocuklarınıza karışık olarak bu soruları yöneltebilirsiniz. Misal veriyorum ki ördek taşını al eline dediğimizde ördek taşını alacak çocuğunuz. Ve siz buradan kirli olan elbise, aşağıdaki görsellerden kirli olan elbiseyi bulmasını ve ördek taşını üzerine yerleştirmesini isteyeceksiniz. Kirli olan elbise nerede, hemen bakıyoruz. altı numarada aldım ördek taşımı, yerleştirdim. Hemen bakalım, elmayı alalım. Aldık. Sıcak olan içecek. Bakalım nerede? Şurada kahvemiz bulunmaktadır. Aldık, taşımızı yerleştirdik. Kalbi alalım. Kalp taşını aldık. Soğuk olan içecek. Limonatayı bulduk. Yerleştirdik. Bu sefer çiçek taşını alalım. Temiz olan elbise beş numarada aldık, taşımızı yerleştirdik arkadaşlar. Ev taşımızı aldık. Kalın olan kalem. İki tane kalemimiz var arkadaşlar. Hangisinin kalın olduğunu soruyor. Hemen aldık ev taşımızı, yerleştirdik. Son olarak ise araba taşımız, ince olan kalem. O da bir numarada, aldık taşımızı yerleştirdik arkadaşlar. İyice bütün hepsi yuvalara oturması lazım. Kontrol kutumuzu şu şekilde kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz arkadaşlar. Ters çevirdiğinizde şuradaki görselle aynı görseli elde ettiyseniz eğer doğru yaptınız demektir. Evet arkadaşlar, eğitim setimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de eğitim setimizi beğenmişsinizdir. Bu videomuza özel DİZGE üç dört yaş eğitim setinde Önel Yayıncılığın web sitesinden yapmış olacağınız alışverişlerde yüzde onluk bir indirimimiz mevcuttur. Zeki on kodunu kullanarak siz de yüzde onluk bir indirimden yararlanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.